Herkese merhabalar arkadaşlar. Nasılsınız? İyi misiniz? Hoş geldiniz kanalıma, sefalar getirdiniz. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte e, tarot açılımı yapacağız. Bir takipçimizin isteği üzerine e, aklımdaki kişi benim evleneceğim kişi mi, kaderimdeki kişi mi açılımı yapacağız arkadaşlar. E, bize böyle destek verdikçe, yorum yazdıkça, beğeni attıkça biz çok seviniyoruz arkadaşlar. Böyle motivasyon, e, motivasyonumuz çok artıyor arkadaşlar. E, çok çok mutluyuz yani şu anda. Daha küçük bir aileyiz ama inşallah zamanla daha da büyüyeceğiz. E, büyüdükçe e, farklı farklı çok güzel düşüncelerimiz var arkadaşlar. Çekiliş yapmayı düşünüyoruz mesela. Hani e, bir kişiye, aranızdan bir kişiye açılım, özel açılım yapmayı düşünüyorum. E, sonra canlı yayın açıp hani birer kart çekerek sorularınızı, birer sorunuzu cevaplamayı düşünüyorum. İnşallah büyüdükçe, biraz daha büyüdükçe bunların hepsini yapmayı düşünüyorum arkadaşlar. E, bugün dediğim gibi arkadaşlar, aklımdaki kişi evleneceğim kişi mi, kaderimdeki kişi mi, doğru kişi mi, yoksa zaman kaybı mı? E, bu açılımı yapacağız arkadaşlar. E, kartları sizin gözünüzün önünde seçmek istedim arkadaşlar. Birkaç arkadaşım e, dedi ki hani kartları gözümüzün önünde seç. Hani biz senin arkada ayarlayıp koymadığını nereden bilelim tarzı bir şeyler yazmışlardı. Arkadaşlar böyle bir şey yapmam. <laughs> Niye yapayım bir kere? Hani ne mantıkla yapayım? Böyle bir şey tabii ki yapmam. Kimse yapmaz. Hani bana ne yararı olabilir böyle bir şeyin? Sonuçta ben bu kartların hepsine hakimim arkadaşlar. Hepsinin ne anlama geldiğini, kimin kimle gelirse e, ne anlam ifade ettiğini zaten ben biliyorum. Hani benim için özellikle insanların niye kafasını karıştırayım? Sonuçta hani benim ama öyle bir amacım yok. Ama yine de sizin isteğiniz olsun. Hani sonuçta siz e, sizin yöneltmenizle ben bir yol bulacağım. O yüzden böyle yap- yapılmasını istendi. Böyle yapacağım arkadaşlar. Ee, bize eğer fikir verirseniz biz çok seviniriz. Dediğim gibi fikirlere de çok açız ve gördüğünüz gibi fikirleri de değerlendiriyoruz arkadaşlar. Lafı çok uzattım. Kahvemi aldım geldim. Siz de alın gelin, hemen başlayalım. Evet, şimdi iki deste hazırlayacağım arkadaşlar. Şöyle destelerimi iyice karıştırdım. Şöyle önüme bir sereyim bakayım. Şöyle. <sighs> Aklımdaki kişi. Söyle bakalım bana. Sen benim için doğru insan mısın? Evleneceğim insan mısın? Ben seninle evlenirsem mutlu olacak mıyım? Benimle gerçekten ciddi bir düşüncen var mı aklımdaki kişi? Bakalım söyle bana. Kartlarımız inşallah ee, bize öncülük etsin arkadaşlar. Şunu. Bir de son olarak şunu. Şimdi bu birinci destemizin kartları arkadaşlar. Şöyle alıyorum. Şuraya koydum. Şimdi ikinci destem için kartlarımı seçeceğim. Hatta şöyle bir kere sanki kartları karıştırsam çok da güzel olur. Tekrar bir karsam kartlarımı. Şöyle.
Bu arada arkadaşlar, e, videolarımızdan ne kadar memnunsunuz? Geçenlerde bir arkadaşımız dedi ki arkadaki gürültüler, e, arkadan gelen sesler çok rahatsız ediyor dedi. E, mesela onu da dikkat, yani dikkat ediyorum elimden geldiğince ama olabiliyor arkadaşlar bazen. Hani böyle şeyler olunca, rahatsız olduğunuz şeyler olunca tabii ki saygı sevgi çerçevesi içerisinde belirtin arkadaşlar. Sizin e, yönlendirmenizle ben yol bulacağım her zaman için. Ee, bir de videolarda içerik olarak tam olarak ne istiyorsunuz? Bunu da yorumlara belirtirseniz biz çok mutlu oluruz. Hani e, tarot mu, kahve mi, nohut mu, hangisi daha çok hoşunuza gidiyor? Ben yoğunluk olarak biraz tarot sanki daha seviyorsunuz gibi hissediyorum ama yine de sizin fikriniz daha önemli tabii benim için. Şimdi ikinci destem için hemen şöyle kartlarımı seçeyim. Şu. Şu. Buraları isterseniz geçin arkadaşlar. Hani sıkıldıysanız, beklemek istemiyorsanız direkt geçin. E, alta açıklamalar kısmına videoların ikinci destenin ve birinci destenin başladığı kısımların e, dakikalarını da yazacağım. Oradan direkt e, geçebilirsiniz. Şu an beş kart oldu. altı, şu yedi ve şu da sekiz olsun. Alamadım kartı. Şimdi arkadaşlar şöyle kartlarımı şuraya alayım. Şöyle kahvemi dönüme alayım. Şu ikinci destem oldu. Şu ikinci destemiz arkadaşlar. Şu da birinci destemiz. Şimdi ben size e, şey seçtireceğim arkadaşlar. Figürü göstereceğim. Figüre göre seçim yapın. Çünkü bazı arkadaşlarımız seçmekte zorlanıyor. Şu sarışın bebeğimiz arkadaşlar ikinci destenin. Şöyle göstereyim bebeğimizi. İkinci destenin. Şu siyah saçlı bebeğimiz de birinci destenin. Şöyle. Birinci deste siyah saçlı bebek. İkinci deste sarı saçlı bebek. Şöyle tekrar bakın. Siz içinizden geldiği gibi kararınızı verin. İsterseniz videoyu durdurun, öyle karar verin. Hemen başlayalım. Ben de siyah saçlı bebeğimle başlayayım. Evet. Değnek prensi. Değnek yedilisi. Kılıç kralı. Kupa sekizlisi. Değnek şövalyesi. Güç kartı. Güneş kartı ve kule kartı. Şimdi arkadaşlar, Şu an buradan arkadaşlar çok yoğun bir e, bırakma, kaybolma, hani işin içinden çıkma, çok yorulmuş bir insan enerjisi aldım arkadaşlar. E, nasıl öyle aldım? Değnek yedilisi bize der ki ben içinde bulunduğum durumdan çok yoruldum. İçimde bulunduğum, e, verdiğim emeğin karşılığını alamadığım bu durumdan çok yoruldum. Ben bir kral ya da kraliçeyim. Şöyle söyleyeyim, şöyle göstereyim size. Kılıç kralı geldi dedim ya. E, ben kral ya da kraliçeyim ama benim verdiğim emeklerin hiçbir şekilde ben karşılığını alamıyorum. Arkadaşlar siz bu insanla isteseniz çok rahat evlenirsiniz. Yani şöyle söyleyeyim. Siz bunun, siz karşınızdaki insanın peşinizi bırak, peşini bırakmasanız e, evleneceğiniz kişi evet o. Ama şu önemli soru şu. Gerçekten evlenmeli miyim? Bu. Yani arkadaşlar ben biraz buradan çapkın bir kişilik enerjisi aldım. Birazcık böyle hani nasıl denir? E, sorumluluk sahibi olmayan bir insan enerjisi aldım arkadaşlar. O sebepten ötürü acaba evlenilmeli mi sorusunu soruyorum. Evet isteseniz, bekleseniz e, evlenirsiniz ama ne kadar mutlu olursunuz? Kaderiniz e, bu insanla birleşmesin bence arkadaşlar. Çünkü yollarınız bir olsa da kafalarınız çok farklı birbirinden. Hani birinizin ak dediğine biriniz kara diyorsunuz. Ee, hani her seferinde de her olayın sonunda da çok güzel bir şey olsa bile sanki sonunda bir kavga, bir dövüş, bir e, anlaşmamazlık. Hani siz bile bence anlamıyorsunuz bu kavganın nereden çıktığını. Çünkü hani hani çoğu zaman kendinize belki şu soruyu sormuşsunuzdur. Ya ne oldu şimdi? Ne oldu da bu oldu? Her şey çok güzeldi. Niye böyle oldu? Şimdi güneş kartı geldi arkadaşlar. Güneş kartı normalde bizim tarotumuzun, büyük arkanaların en pozitif, en güçlü kartıdır arkadaşlar. Biz e, tarot bakanlar olarak bunu e, tarot kartlarının, tarotun en güzel, en pozitif kart sayarız normalde. Ama o kadar olumsuz kart var ki etrafında. Hani bu sizin artık iyi niyetiniz mi diyeyim? Sizin verdiğiniz saf temiz sevgi mi diyeyim? Hani bu kart sanki sizin size anlatıyor. Bana öyle geldi. Güç kartı geldi mesela. Ee, bu sorumluluk sahibi bir insan olduğunuzu ve ilişkiyi sizin yürüttüğünüzü gösteriyor.
Bekleyin arkadaşlar. Evlenirsiniz. Yalan yok. Bekleyin, evlenirsiniz. Çünkü sizden başka kimse şu senaryoya okey demez. Öyle diyeyim size. Bekleyin, evlenirsiniz ama ne kadar mantıklı olur? Orası bir muamma arkadaşlar. Ee, sorumluluk sahibi bir adam göremedim. Aile babası olacak ya da aile annesi olacak bir insan enerjisi alamadım arkadaşlar ben buradan. Birazcık kendi keyiflerine düşkün, birazcık e, hani gececi mi denir? Gececi denmez de ona ne denir ki? Hani böyle hovarda mı denir? Ee, öyle bir insan enerjisi aldım arkadaşlar ben buradan. Yani sonu şu olmasın arkadaşlar. İyi düşünün, iyi taşının. Ee, enerji olarak çünkü iyi enerji alamadım ben buradan. Sizin saf temiz sevginiz bu ilişkiyi yürütüyor sanki, bana öyle geldi. Bir de arkadaşlar şöyle destemi alayım. Ee, ben şöyle bir hani bu enerji şu desteden bir sonuç kartı çekmek istedim. Neden? Çünkü e, çok üzüldüm ben bu senaryoya. Bu tabloya çok üzüldüm. O yüzden e, bir sonuç kartı çekmek istedim şu an. Hani diyeyim ki aklımdaki kişi düzelecek misin? Aklımdaki kişi, biz seninle evlenince sen bana iyi bir eş olacak mısın? Çünkü ben seni çok seviyorum. Çok seviyorsunuz arkadaşlar. Çok yani. Soralım bakalım. Bir sonuç kartı, şöyle bir kaderim kartı çekeyim bakalım. Kılıç dörtlüsü geldi arkadaşlar. Yani ben bir şey anlatmasam kartlarım söylüyor zaten. Hani arkadaşlar çok olumlu bir enerji alamadım. Tekrar tekrar söylüyorum. Ee, bıkkınlık, hayal kırıklığı yok yani arkadaşlar. Bence kaderinizdeki insan e, olmasın arkadaşlar. Hani diyorum bekleseniz, çünkü sizden başka kimse katlanmaz şu insana. Bekleseniz olur. Kaderinizdeki insan mı? Evet. Yani kaderiniz olur. Kaderinize yaparsınız ama mantıklı bir olay olmaz arkadaşlar. Çok üzülürsünüz. Bence o yüzden iyi düşünün, iyi karar verin canlarım benim. Şimdi her destede dediğim gibi bunda da diyorum. Kolektif bir açılım yapıyoruz arkadaşlar. Bütünün hayrına yapıyoruz. Size birebir uymayabilir. O yüzden siz kendinize uyan kısımları alın. Özel açılım da yapıyoruz arkadaşlar bu arada. Ee, geçenlerde bir arkadaşımız sormuştu, mail adresimizi verdik ama geri dönüş olmadı. Ee, mail adresimizden acaba mı dönüş, yani mail, mail olduğu için mi dönüş yapamadınız? Ee, isterseniz arkadaşlar, eğer özel açılım isteyenler olursa e, bir numara paylaşabilirim arkadaşlar. E, o numara üzerinden e, iletişime geçebiliriz sizlerle. Ne dersiniz, nasıl düşünürsünüz? Bana bu konuda fikirlerinizi belirtin. Şimdi ikinci deste sahipleri, sarı saçlı bebeği seçen arkadaşlarım. Şimdi sizinle birlikte Açılımımıza başlayalım bakalım. Kader çarkı. Yani şuna ne denir arkadaşlar, bakar mısınız? Ben kaderim mi diye sordum. Kader çarkı geldi. Yine de bir kartlarımın hepsini açayım. Tılsım kraliçesi. Tılsım altılısı. Değnek kraliçesi. Tılsım kralı. Değnek kralı. Kupa şövalyesi. Kupa prensi. Şimdi arkadaşlar, oh be, içim ferahladı birazcık. Şöyle söyleyeyim. Karşınızdaki insan çok mantıklı, çok işine gücüne sahip. Aslında tam baktığınız zaman aile babası olacak bir figüran arkadaşlar. Çünkü sorumluluklarını çok bilen, bakın tılsım kralı, bolluk bereket içinde yüzen, parayı yardımseverliği seven, ondan sonracığıma ee, Kupa prensi bize aynı zamanda bolluk bereketi anlatır. Yani o kadar çok kart var ki şu an burada, hani bolluk, bereket, işte ticari zeka, e, hep bunları anlatan kartlar geldi arkadaşlar. Bir de yanında kader çarkı geldi arkadaşlar. Ben kaderim mi diye sordum. Kader çarkı geldi. Yani arkadaşlar şöyle söyleyeyim. Siz bu insanla evlenirsiniz. Ama şöyle bir nokta var. Bu insan birazcık işkolik arkadaşlar. Bu insan birazcık işine, gücüne, parasına, yani paranın, parayı çok seven bir kişilik bu arkadaşlar. Sizi e, kraliçe olarak görüyor. O benim kraliçem diyor. Ama işte birazcık belki sizi boşlayabilir arkadaşlar. Sanki şu anda da bunun e, bir şeyi içerisindesiniz. Çok çalışıyor arkadaşlar. E, ya okuyor mu acaba? Eğitim hala devam mı ediyor? Bilmiyorum ama e, hala bir böyle bir şey içerisinde. Belki size biraz zaman az ayırıyor olabilir arkadaşlar. Sanki siz bundan şikayetçisiniz. Ama onun dışında şöyle söyleyeyim. Eee... Bu insan evet arkadaşlar kaderiniz. Bu insan evleneceğiniz insan. Beklerseniz, isterseniz evet arkadaşlar olur. Kaderinizdeki kişi. Evleneceğiniz insan. Ama bu insan biraz işkolik. Hani evlenince size zaman ayıramayabilir. İşlerinden dolayı sıkıntı yaşayabilirsiniz. Hatta yoğun çalıştığı için siz hani üçüncü bir kişi mi var acaba aramızda izlenim alabilirsiniz ki ben öyle bir izlenim almadım buradan. Sanki daha önce bunun bir şeyini de almış olabilirsiniz. Hani şu kartlardan biraz öyle bir enerji aldım. Çapkınlık hani ya da yanlış anlaşılma enerjisi olabilir. Ama onun dışında sorarsanız arkadaşlar evet hayalinizdeki baba figürü, koca figürü ya da anne figürü bu arkadaşlar.
Bence evlenilir arkadaşlar. Bence kaderinizdeki insan budur. En azından sorumsuz değil. Öyle söyleyeyim. En azından işinde gücünde, kendi halinde. Birazcık, çok pardon arkadaşlar. Ee, arkadan bir şey düştü. Onun azizliğine uğradım. Ne diyordum? Ee, birazcık işkolik arkadaşlar. Belki birazcık romantik bir kişilik de diyemem. Hani birazcık e, yani nasıl denir? Sevgisini gösteremeyen, gösteremeyen bir adamla karşı karşıyayım ben burada. Onun dışında ama sorsanız hiçbir sıkıntı yok. Hani bir yine buna da hani diğer deste için seçtik. Bir buna da böyle bir e, sonuç kartı çekelim diyorum arkadaşlar ben. Şöyle karıştırayım kartlarımı. Bir sonuç kartı da buna çekelim. Şöyle denge kartı. Evet arkadaşlar. Diyor ki denge kartımız. Çok e, hani böyle deniz vardır ya. Deniz bir dalgalı olur. Bir de böyle dizgin olur. Bazen o dalgaya ihtiyaç duyarsın. Hani sıkılırsın çünkü o denizin sürekli dingin halinden. Ama ee, şöyle söyleyeyim arkadaşlar. Ne üzülürsünüz ne de yüzde yüz doruklarda yaşadığınız bir ilişki olur. Siz bu ilişki, yani siz bu insanla suyunda giden, e, artık rutine bağlanmış bir hayat yaşarsınız arkadaşlar. Çünkü bu arkadaşımız e, hayatında heyecanı pek seven bir arkadaşımız değil. E, tabii bu kişi, kişi, kişisel bir mesele. Hani ne kadar iyi, ne kadar sizin e, karşınızdaki evlenmek istediğiniz insandan beklentinize bağlı biraz ama e, bu insan suyunda giden, hani sabah işime gideyim, akşam evime geleyim, işte yemeğimi yiyeyim, uyuyayım tarzı bir insan arkadaşlar. Ben öyle bir insan enerjisi aldım. Böyle sükü, sükuneti seven, şey yaşayan bir insan. Bu insan kaderinizdeki insan, bu insan evleneceğiniz, evlenmenizde de bence sakınca olmayan bir insan bana göre. Ama işte dediğim gibi hayata bakış açınızla alakalı. Evet canlarım, falımız bu şekildeydi. İnşallah beğenmişsinizdir. İnşallah e, size göre e, bir açılım olmuştur. İnşallah. İnşallah sıkılmamışsınızdır. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Ee, çok güzel gidiyoruz. Çok seviniyorum. Çok mutlu oluyorum destekleriniz için, önerileriniz için. Ee, dediğim gibi arkadaşlar, e, bu şey olayını bir bakın. Ne istiyorsunuz? Nasıl açılımlar yapalım? Bunlar hakkında bize fikir verin. Ee, bir de şey konusunda arkadaşlar, numara paylaşayım mı? Özel açılım ister misiniz? Onun hakkında e, bir konuşalım mı? Onu nasıl yapalım? Bir onun hakkında da bana fikir verirseniz çok mutlu olurum. Bir sonraki videoda inşallah görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.